Evet. Bebeğin yeni yuvasında mı diyeyim artık? Barınağında mı diyeyim? Sapasağlam geldik.
Selamlar, merhaba. Hiçbir yere gitmedik, merak etmeyin. Birkaç aydır meydanda yoktuk. Ee, sebebi şu, havalar soğuk, motor kullanamıyoruz zaten. E, motoru da paketleyip verdik Emre'ye. Birkaç aydır meydanda yokuz. <laughs> Öncelikle Motorcu Kafalara hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım görüşemediğimiz zamanda iyisinizdir, her şey yolundadır. Malum birkaç ay önce sizlere bir otopark mevzusundan bahsetmiştim. Malum otoparkçılarla bir sürü sorunlar yaşadım, bir sürü hadiseler yaşadım ve en sonunda sağ olsun Emre imdadıma yetişti ve dedi ki abi getir benim garajıma, kapalı garajıma motoru koyalım dedi. Sağ olsun yirmi dokuz Eylül'de motoru tuttum, Emre'ye verdim. Emre sağ olsun her hafta bana videolar attı. Abi senin motora şunları yaptık, abi senin motora bunları yaptık. Fısfıslar kullandım falan. Nusret gibi böyle fısfısın önüne çakmağı çaktı, alevlerle falan motoru koruduğunu söyledi falan. Çıktım geldim, dedim ki ulan bu adam ne yaptı? Geldim, dedim ki şimdi malum kış hazırlıkları için birçok şeylerden bahsetmiştim daha önceki videolarda. Şimdi kışın ortasında, yani kış bakımı yaparken sadece ve sadece gelip motoru çalıştırıp ondan sonra başında on beş dakika bekleyip Instagram'dan güzel kızlara bakıp ondan sonra olayı bitirmek değil. Yani motor bakımı kışın da devam etmeli. Neler yaptık, neler ettik? Tabii koruyucularımızı sıktık. İşte balata spreyleri, zincir koruma yağları falanlar filanlar hepsini yaptık. Hiç merak etmeyin. Şimdi bu dönemde, yani motorun kış uykusu olduğu bu dönemde nasıl bakımlara dikkat etmemiz lazım? Motorun böyle oynayan, eden vesaireler, bütün aksamlarını kontrol etmek için neler yapmamız lazım? Emre birazcık bize bunlardan bahsedecek. Emre de bugün bize konuk olacak. Ee, Emre'nin kanalında aşağıda yorumlara bırakıyorum. Emre bakalım benim motoru da açıkçası şöyle söyleyeyim. Motoruna çok titiz davranan kullanıcılar bence kendi titizliklerini sorgulayacağı bir sürece girecekler. Çünkü Emre gerçekten yani yakında böyle temizlik manyakları level ikiye geçecek bir kafada bir adam. Şimdi biraz da Emre'yi davet edeceğim. Bakalım Emre bize neler anlatacak. Ben kendimi titiz zannediyordum. Herif benden daha manyak çıktı. Yani huniyi takmış, öyle söyleyeyim size. Yakında şimdi bakalım neler anlatacak bize. Emre gel bakalım, seni davet edeyim abi. Hazır burayı kesmeden. Emre de. Gel abi şöyle gel. Hoş geldin. Evet. Emre'cim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Social distance. Who is it? <laughs> Evet, Emre'nin e, biliyorsunuz ki Emre açıkçası şöyle söyleyeyim. Benim e, daha önceki bir X X modelinde kullanmış olduğum motosikleti sattıktan sonra yeni bir motosiklet almamda Emre'nin çok büyük katkıları oldu bana sağ olsun. Ee, Emre'nin birçok videoları da var bizim kanalda, incelerseniz çok sevinirim. Kendisi de eski bir, artık eski diyorum. Niye diyeceksiniz? E, ufak bir girizgah yapacağız şuraya. Eski bir <laughs> Eski bir N C, eski bir N C kullanıcısı.
M C geliyor mu?
Kendisi bana N C'yi aldırdı, gitti, ne yaptı? K T M aldı. Onu da bir sonraki <laughs> videomuzda izleyeceksiniz. Ondan sonra evet Emre, hoş geldin kanalımıza tekrardan.
Abi hoş bulduk. Merhaba.
Nasılsın? İyisin?
İyiyiz işte, uğraşıyoruz böyle motosiklet bakımları, kapatmak, etmek, saklamak.
Evet.
İşimiz bu oldu kışın artık.
Eyvallah, sağ olsun. Şimdi Emre bize motosikleti yaklaşık ben dört aydır görmüyorum açıkçası. Ee, ilk başta motosiklet beş altı kez çalıştırdım, çalışmadı. Dedim Emre bunun sebebi nedir? <laughs> Yok tabii canım.
Aslında olan <laughs> tek maçlı.
<laughs> Aslında olan e, motordan para istiyormuş benden. Diyor ki abi bu marş basmaz <laughs> falan. Sigortayı sökmüş aşağıdan falan. Değişik şeyler. Evet hadi bakalım. Emre neler yaptın? Ben yokken bu motora neler yaptın? İlk başta istiyorsan bir e, şeyi sökelim. Bize kutu açılışı yapalım.
Kutu açılışı yapalım ya. Kutunun altına var şimdi.
Unboxing yapalım abi. Aynen. Bir başlayalım. Bakalım neler yaptın. Benim bildiğim bütün çalışan aksamın hepsini spreyledin. Sabitledin.
Evet.
Ondan sonra V D kırklar havada uçuştu. Bir sürü şeyler yaptın. Şimdi motoru bir açalım. Tek tek e, motor kış uykunda, uykusundayken neler yaptığını Emre bize bir anlatsın. Şimdi Emre'cim motorun başındayız. Gördüğüm gibi motor çiçek gibi duruyor hala. Şey mi gelmiş?
Toz var abi ufak.
Toz. Ah canım benim ya valla.
Evet.
Toz konmasın bir daha.
Hallederiz. <laughs> Sileriz tozunu.
Evet, evet, evet. Şimdi Emre neler yaptın? Ben sana mikrofonu veriyorum. Şöyle takıyoruz. Mikrofonu sana vereyim. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. İşi ehline vermek lazım.
Estağfurullah.
Bunu da bize...
Abi öncelikle benzin deposunu bir fullememiz gerekti. Neden? Çünkü benzin deposu tam full olmazsa, ağzına kadar dolu olmazsa içinde o kalan boşlukta bir süre sonra yoğuşma, nemlenme, bir e, içinde bir korozyonlanmaya sebep olabilir. Dolayısıyla bunu fullleyerek bunun önüne geçmiş oluyoruz. İlk adımımız bu. Daha sonra motosikletimiz temiz mi, değil mi? Önemli olan bu. Çünkü şu an, şu an işte yüzde doksan, yüzde doksan.
Temiz. Şu an işte.
Çünkü çok tozlu bir otoparkımız var. Bizim çok temizlenmiyor.
Evet. Olsun, sıkıntı yok.
Ee, ama biz bunu koruyoruz, önlemini alıyoruz. Cila yapıyoruz. Üzerine bir boyasını, şu grenajdaki bu parlaklığını koruması adına, bu plastiğin de daha uzun ömürlü olması adına bunları korumak için spreyler kullanıyorum ben.
Hı hı.
O spreylerle iyice cilalıyorum, temizliyorum.
Hı hı.
Ee, kurumaya bırakıyorum. Daha sonra üstten alta doğru iniyoruz. Motor bloğu ve metal aksam geliyor alt tarafta.
Şuralar. Aynen.
Aynen. Yani bu şu hareketli parçalar özellikle önemli.
Hı hı.
Her yıkamadan sonra aslında yapmamız gerekiyor bunu.
Bu oynayan parçaları yağlamamız gerekiyor. V D kırk ve türevi olan ürünlerle. Biz bunu yıkamanın akabinde garaja koyacaksak da yapıyoruz. Çünkü garajda da bu metal aksamının motor bloğu, alüminyum, metal parçaları bu özel pas önleyici, korozyon önleyici spreylerle spreyliyoruz. Onlarla da güzelce kuruluyoruz ki beklediği sürede ne kadar otoparkta olsa, ne, ne kadar garaj içi de olsa sonuç itibariyle hava değişimiyle beraber gene nemlenme, yoğuşma görülebiliyor.
Evet.
Şöyle dediğim gibi geldiğimde benzini doldurduğumda lastik basıncını üç dört P S I fazla basıp geldim koydum. Yaklaşık dört ay sonra tekrar ölçtük.
Hı hı.
Çünkü o süreçte motosikleti hiç dışarıya çıkarmadık. Hep garaj içindeydi.
Hı hı.
Ama sadece garaj içindeki turlamalarımıza rağmen, burada durmasına rağmen yaklaşık bir altı P S I kaybımız vardı. Hem önde hem arkada. Ve bir P S I yirmi beş otuz kilogram yük taşıma kapasitesi demek. E, sen düşün yani biz bunu kontrol etmeden çıkıp binsek, yani lastik ve yol tutuşu için e, dezavantajlı bir durum ortaya çıkmış oldu.
Evet. Doğru. Evet.
Biz buna ne yaptık? Ben bir ürün aldım abi. Elektronik hava kompresörü Xiaomi'nin.
Aa. Aa biliyorum, evet.
Aynen. Onu böyle elektronik zaten. Şöyle küçük şu kadar da bir şöyle bir ürün. Yani güvenilir bir marka.
Tabii.
O beş altı P S I kaybı kompanse ettik. O havayı bastık.
Süper.
Şu an on numara beş yıldız olması gerek.
Harika. Harika. Tamam.
Ee, haftada bir en az mümkün mertebe marşa basmamız gerekiyor.
Hı hı.
Ya aslında şu da yapılabilir. Biz bunu seninle birlikte tercih etmedik. Aküyü söküp oda sıcaklığında e, akü şarj cihazları var. Evde bunu muhafaza edebileceğimiz aküyü şarja bağlayıp evde oda sıcaklığında daha güvenli bir şekilde motoru uzun süre yatıracaksınız. E, kontrol, yani bırakabiliyorsunuz o şekilde. Ama biz bunu tercih etmedik. E, bunun yerine haftada bir, üç günde dört günde bir ben mümkün mertebe gelip çalıştırıp uygun çalışma sıcaklığına geldikten sonra da birkaç tur atıp yerine koyuyorum ki hani hem akü kendini şarj etme fırsatı bulsun, hem buradaki attığımız turlarla işleyen demir pas tutmaz misali bir olay yapmış olalım diye.
Evet. Evet.
Ama bu gene söylüyorum en doğru yöntem mi? En doğru yöntem değil.
Değil. Tabii.
Yani tabii ki aküyü söküp bunu önden arkadan şeylerle kaldırıp böyle iç mekan brandasıyla kapatıp bırakmak uzun süreli parklar için en doğru çözüm.
Evet. Doğru. Doğru.
Ama biz bunu bu şekilde tercih ettik. Arada da çünkü çalışsın, bir zincirine de yağlayalım. Arada dediğimiz gibi spreyleri periyodik olarak en azından iki ayda bir tekrarlayalım açısından E, kullanmaya devam ediyoruz otoparkta da olsa.
Hı hı. Hı hı.
Burada kullanıcı deneyiminden bahsediyoruz.
Aynen.
Biz motosikletimizi e, nasıl güvende tutuyoruz, bundan bahsediyoruz. Ona nazaran yorum yapacağım. Bu sonuçta kullandığımız ürünler, evet kaliteli ürünler, güzel ürünler ama ya zaman bizim önemli bir düşmanımız abi.
Evet.
Çünkü bu zaman geçtikçe ya ben şuna inanıyorum. Bu üzerine sıktığımız yağ ya bir süre sonra yani ilk sıktığındaki gibi olmaz ya.
E, etkisini göstermeyecek aynen.
Hani kuruduğunu görürsün bir şekilde.
Aha.
Ben onu hissediyorum. İlk sıktığında böyle işte bir hafta, iki hafta, üç hafta iyi böyle güzel yağ gibi duruyor. Ama sonra böyle bir katılaşmış, donmuş oluyor. O havanın sıcaklığının etkisiyle, az kullanmanın etkisiyle o artık e, sıcaklıktan mıdır bilmiyorum.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Bence gerekli işlevini yerine getirememeye başlıyor.
O zaman ayda bir mi bakmak lazım diyorsun? Yani yine normal rutin gibi herkes nasıl ayda bir e, düzenliyorsa bizim de böyle bir şekilde bakmamız lazım.
Evet, evet. Ya ayda bir ayda bir bakılsa en azından tekrar bu bir e, sıvıları üzerinden geçilse, dediğimiz gibi işte koruma sıvıları, zincirle ilgili sıvılar ayda bir olsa en azından daha rahat ederiz, içimiz rahat olur yani.
Hı hı. Tamam. Çok daha rahat ederiz diyorsun. Okey.